Herkese selamlar. Galatasaray videomuzun yeni bölümüyle birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Bu şekilde Başkan Cengiz'le Terim arasındaki gerginlik sona erdi. Albayrak, Günay ve Kançal'ın da yer aldığı zirvede önce Terim'e sana güveniyoruz mesajı verildi. Sonra üç ismin ayrılmasıyla Cengiz'le Terim yalnız kaldı. Bu görüşmede tüm sorunlar masaya yatırıldı ve olay tatlıya bağlandı. Zirvenin ardından Galatasaray'ın Twitter hesabından Fatih Terim bizim kırmızı çizgimizdir paylaşımı yapıldı.
Şu sence normal mi? Bak şu ifadeyi okuyacağım. Ne hissettirdiğini lütfen bana anlat. İzleyicilerimiz de e, görüşlerini bizlere aktarabilirler. Lütfen T R T İlk Baskı e, Twitter, İlk Baskı T R T Instagram. Başkan Mustafa Cengiz'le Terim bir araya geliyorlar, görüşüyorlar ve görüşme kulübün menfaatleri çerçevesinde karşılıklı mütabakatla tamamlanıyor. Ve bu bu şekilde açıklanıyor. Hı hı. Ya sanki iki farklı güç var. Sanki bir taraftan biri çekiyormuş, diğeri bir taraftan çekiyormuş gibi. Sonra yok mutabakata vardık biz, hayır diyorlar. Apayrı iki güçmüş gibi.
E öyle ama apayrı iki güç. Birisi yönetim, başkan.
Bu yüzden mi?
Şimdi Fatih Terim değil de A hocası, B hocası kimi koyarsan koy oraya. Başka bir hoca olsaydı ve şunu deseydi ne kimsenin yanındayım ne arkasındayım demiş olsaydı bir daha antrenmana çıkamazdı. Bunu kabul edelim. Yönetime karşı böyle bir şey değil ama Fatih Terim, bak kulüpte demiş ya kırmızı çizgimizdir diye.
Demek bu yüzden Galatasaray'da
Galatasaray için başka bir boyut.
de,
Yani o ayrı bir şey, onu başka değerlendirmek lazım.
bu yüzden mi Galatasaray'da Ünal Aysal'ın başkanlık ihtimali hiç hoşlanılmadı o ihtimalden?
E bir de denenmişi denemek istemezler ki. Ünal Aysal dönemindeki şeylerin ceremesi çekilmiyor mu hala? Sonrasında Dursun Özbek.
Fatih Terim'le olan ilişkisi de bu yüzden mi acaba?
E, antrenmanda altyazıyla öğrenirse bir hoca etken olabilir. Ya sadece tek sebep bu değildir mutlaka ama etkenlerden biri olabilir.
O da çok normal değildi.
Tabii.
O da çok normal değildi ama bu açıklama da bana hiç normal gelmiyor. Yani bu şekilde değerlendirilmesi de bana normal gelmiyor.
Yani güç işte Fatih Terim olunca başka. Galatasaray için Fatih Terim ve diğerleri. Yani onu biraz kabul edip ona göre hareket etmek gerekiyor galiba. Şey yolunda mesajını atarken kulüpte Fatih Terim bizim kırmızı çizgimizdir diye yazdı. Terim kırmızı çizgimiz, işte Sabah gazetesinde yine bu başlık kullanılmış. Levent Tüzemen görüşmenin perde arkasına ilişkin şöyle bir başlık atmış. Belhanda Feghouli konuşuldu. Biliyorsunuz Fatih Hoca Feghouli'ye çok fazla forma şansı vermiyor. Belhanda ile ilgili de yani arada diyebiliriz. Buna ilişkin de bir görüşme yapıldığına yönelik yine Levent Tüzemen'in bir başlığı var. Terim gitti geldi. Takvim gazetesindeki başlık bu. Galatasaray'da depremin kıyısından dönüldü. Başkan Mustafa Cengiz dün gerçekleşen zirvede Fatih Terim'le bir araya geldi. Kısa süre sonra ortam gerildi. Tecrübeli hoca sinirlenip toplantıyı terk etti. Albayrak adeta peşinden koşup Terim'i sakinleştirdi. Yeniden toplantıya dönen Fatih Terim'le Başkan Cengiz arasında şimdilik barış ilan edildi. Tecrübeli hoca her şey yolunda diye tweet atarak çok büyük endişe yaşayan taraftarın yüreğine su serpti.
Feghouli Etebo kulübeye, Erzurum'da kazanan takım Falcao dışında sahada olacak. Falcao da kırmızı kart gördü. Avrupa kariyerinin ilk kırmızı kartıydı. Hakemleri çok konuşuyoruz ya. Falcao'nun kırmızı kartına ilişkin de yorumlarınız varsa buna ilişkin de paylaşın. Erzurum'un penaltısına ilişkin de yorumlarınız varsa bunu da lütfen bizlerle paylaşın. Hakemin görmesi gerekirdi, VAR'a gitmemesi gerekirdi şeklinde yorumlar var. Hedef zirve, Galatasaray'a ilişkin bir diğer başlık. Tam da işler kötüye giderken gelen Erzurum galibiyeti Aslan'ın zirve iştahını yeniden kabarttı. Sarı Kırmızılı ekip haftaya evinde Ankara Gücü'nü ağırlayacak. Ardından Avrupa yorgunu Sivas'a konuk olacak. Hedef milli ara öncesi zirveyle farkı eritmek. Kalede yine Okan oynayacak. Mesela buna ilişkin değerlendirmelerinizi de lütfen bizlerle paylaşın. Yaptığı hatalar sonrasında Fatih'i yedeğe çekti ve Okan'ı, belki de bununla ilgisi de olmayabilir. Böyle bir yorum da katmayalım. Okan'ı da görmek istemiş, onu da değerlendirmek istemiş olabilir Fatih Terim. E, kaleciye ilişkin değerlendirmelerinizi de bizlerle paylaşabilirsiniz. Falcao cezalı, Etebo dönüyor. Galatasaray'da ateşkes sağlandı dünkü toplantıya ilişkin iki buçuk saatte fırtına koptu. Fotomaç gazetesindeki haber bu şekilde. Toplantıya ilişkin detayları sizlerle aktardık. Biraz önce söyledim, Falcao kırmızı kart cezası nedeniyle bu hafta oynanacak Ankaragücü karşılaşmasında olmayacak. Onun yerine Diagne sahada olacak.
İlk baskı programındaki yorumlar buraya kadardı. Biraz da gazetedeki Galatasaray başlıklı haberleri inceleyelim. Galatasaray'a Henry Onyekuru'dan transfer müjdesi. İşte o tarih. Galatasaray'da kiralık olarak forma giydikten sonra Monaco'ya geri dönen Henry Onyekuru Fransız ekibinde şans bulamıyor. Teknik direktör Niko Kovac'ın gözüne giremeyen Nijeryalı futbolcunun Ocak ayında takımdan ayrılması gündeme geldi. Galatasaray'ın genç oyuncu için devre arası transfer döneminde devreye gireceği kaydediliyor. Geçtiğimiz sezon devre arasında Galatasaray'ın kiralık olarak renklerine bağladığı Henry Onyekuru lig bitmeden takımı Monaco'ya geri dönmüştü. Yeni hocası Niko Kovac'ı etkilemeyi başaramayan Nijeryalı oyuncuya devre arasında yine transfer yolu göründü. Monaco'da teknik direktör Jardim ve Mourinho'nun gözüne giremeyen Onyekuru sezonun ilk maçlarında görev alsa da Kovac'ın radarından çıktı. Fransız basını Onyekuru'nun gelişim kaydedemediğini ve Ocak'ta çok büyük ihtimalle kiralık olarak gönderileceğini yazdı. Hızlı kanat oyuncusuna ihtiyacı olan Galatasaray'ın Onyekuru için yeniden girişimde bulunacağı Fatih Terim'in açık kapı bıraktığı bildirildi. Nijeryalı oyuncunun kiralanması konusunda Fransız kulübüyle bir görüşme daha gerçekleştirilecek. Dün de sosyal medya hesabından çok güvendiğim bir isim, Fatih Terim ve yönetimle çok yakın bir bağı olan bir isim, dün öğle saatlerinde Fatih Terim'in Henry Onyekuru ile görüntülü konuşma gerçekleştirdiğini bildirdi. Onyekuru da tekrardan Galatasaray'a gelmeye sıcak bakıyor. Fatih Terim de bu konuda istekli. Bildiğimiz gibi Onyekuru da Fatih Terim'den bahsederken baba olarak hitap ediyor. Ama kesinlikle bu sefer bonservisiyle satın almamız gerek. Çünkü Onyekuru bizde oynamayı seviyor. Kiralık oynayıp her sene aynı aldı mı alınacak mı diye beklemek çok zor. Zaten önümüzdeki dönemde finansal fair play kuralımız bitiyor. Artık serbestiz. Bakalım Ocak ayında büyük ihtimal Onyekuru Galatasaray'a geri dönebilir.
Babel ile devam. Erzurumspor'a karşı forma giyemeyen Feghouli'nin yine yedek kalması bekleniyor. Fatih Terim iyi bir futbol ortaya koyan Babel ile başlayacak. Diğer kanatta ise Emre Kılınç görev yapacak. Bence şu an ayarımız çok iyi. Sezon başında Babel'e çok kızılıyordu. Ama şu an yavaş yavaş kendini toparlamaya başladı. Bence o kanatta çok iyi. Hem şut özelliği var hem de orta açma özelliği var. Geçtiğimiz Erzurumspor maçına da damgayı vurdu. Birinci golde büyük payı varken ikinci golünde mükemmel ortasıyla asistini yaptı. Eğer bu şekilde devam ederse ve üzerine koymaya başarırsa sol kanatta vazgeçilmez olacaktır. Falcao'nun aklı krallık tacında. Geçen sezon eleştirinin odağında yer alan Radamel Falcao bu sezon attığı gollerle takımını taşıyor. Gol krallığına göz kırpan ve bunu çok istediğini istikrarlı forma şansıyla gösteren otuz dört yaşındaki futbolcu ligde çıktığı altı mücadelede beş gol kaydetti. Süper Lig'de gol krallığı yarışmasında altı gol atan Alanyasporlu Davidson'ın ardından şu anda ikinci sırada yer alan Falcao sezonu gol kralı olarak tamamlamak istiyor. iki bin on iki bin on bir sezonunda Porto ile iki bin on bir iki bin on iki sezonunda ise Atletico Madrid ile Avrupa Ligi'nde mücadele eden Radamel Falcao iki sezonda da Avrupa Ligi'nin en golcü oyuncusu olarak tacını giymişti. Kariyerinde iki krallık bulunduran yıldız oyuncu sekiz yıl aradan sonra yine aynı başarıya ulaşmak istiyor. Bu hafta kırmızı kart cezalısı olan sarı kırmızılı futbolcu Sivas maçıyla gollerine kaldığı yerden devam etmeyi amaçlıyor. İlk hafta Gaziantep karşısında iki gol, bir asistlik performans sergileyen Falcao ikinci haftada Başakşehir'e bir gol attı. Ligin beşinci haftasında Alanyaspor'u avladı ve en son Erzurumspor deplasmanında bir gol, bir asistlik performansıyla takıma galibiyeti getirdi. Geçen sezon üç kez sakatlanan tam yirmi üç maç takımını yalnız bırakan Falcao herkesi korkutmuştu. Bu sezon yedi karşılaşmaya çıkan otuz dört yaşındaki futbolcu henüz hiçbir sakatlık yaşamadı. Korkuları boşa çıkardı. Radamel Falcao da aldığı ücrette indirime giderek takdir topladı. Yıldız futbolcunun bugüne kadar almayı hak ettiği bir nokta altı milyon euroluk bonustan feragat ettiği öğrenildi. Gerçekten Falcao'ya helal olsun. Elinden geldiğince mücadele etmeyi başarıyor. Hiç kendini yıldız olarak görmüyor. Geçtiğimiz sezonda çok sakatlandı. Kabul ama isteyerek olan bir şey değil. Bu sezonda bomba gibi. Umarım bu şekilde devam edecektir.